Merhaba arkadaşlar, trader olmaya çalışıyorum diye attığım videodan sonra bir buçuk ay geçti şu ana kadar. Ve hesabı büyütmeye çalışırken daha da hesabı çok daha kötüye götürdüm ve şu an hesap altmış iki dolarda, şu anda da açık bir tane işlem var. bire bir buçuk falan gibisinden bir oranı var. Ee, bu iki hafta bayağı kötü geçti. Yani bak şu Mayıs yirmi üç zaten, hatta şundan göstereyim. Bu Mayıs yirmi ikide bir işlem aldım. Bu işlemin yarısını kapatmadım. Sonra düşüp beni stop etti falan. Daha sonrasında burada böyle scalp işlemleri almaya çalıştım. Bak Mayıs yirmi üç, bunların hepsi aynı gün, hatta belki bir saat içinde falan. Böyle çatır çatır stop oldum. Ve şuraya bakın. Bak burada bir, iki, üç. Şuradaki işlem zaten dört R kaybetmişim yanlışlıkla. Çünkü ayarlayamadım şeyi, stopu. dört R kaybetmişim. Yani burada zaten toplam altı yedi dolar falan kaybettim sadece bir günde. Ve daha sonrasında bak yedi gün hiç girmemişim borsaya, yani işlem girmemişim hiç. Burada Memorial Day'di, biraz yoğun işler. Çok bakmadım o yüzden açıkçası. Ve daha sonra yine bir işleme girmişim. Bunda yine stop oldum. Yok bu ne? Bu mat iş. Yani şu anda işlemde olduğum bu işlem hala açık yani. Bu da sabah girdiğim işlem. Bu da stop oldu. Bunda da şöyle bir düşüncem vardı. Şurada bir düşüş trendi gördüm. Ya pardon. Şurada şuradan destek alıp yukarı çıkacağını düşündüm tekrardan. Şuradaki şöyle gider diye düşündüm. Ama düşündüğüm gibi olmadı. Ee, şurada da bir dakikalık grafikte de şöyle kısa vadede şöyle bir şey gördüm. Böyle buraya geldi. Buradan tekrardan bir break of structure verdi. Daha sonra burada trend değişimi görüldü ve buradan artık bir destek alıp döner diye düşündüm ama öyle bir şey olmadı. Ve stop etti beni. Ve dolayısıyla bugün artık hesabı altmış iki nokta otuz altıya kadar düşürdüm yani. Ve daha sonrasında geçmişe dönüp baktığımda hesabı kâra geçirebildiğim tek zaman diliminin The Real World'e bakarken, The Real World'den eğitim alırken olduğunu fark ettim. Ve o yüzden The Real World'u tekrar aldım. Şu son üç gündür de The Real World'de, e, Bootcamp'e tekrar başladım sıfırdan. Ve aslında yani izledikçe yaptığım hataları birazcık kendimde görebiliyorum. Yani şu anda bile yani ben iki defa izlemiş olmama rağmen, e, not almadığım için veya dikkate almadığım için bu, e, işte günlük görevleri vesaire yaptığım hataları biraz görebiliyorum. Ve dolayısıyla tekrardan başladım. Şu anda işte günlük görevler koyuyorum kendime, haftalık testler falan. Şu anda şu son üç gündür çok daha iyi gidiyor. Borsa açısından olmasa da en azından şu anda hayat kalitem çok daha arttı. Yani günde on iki on üç saat çalışıyor olmama rağmen sabah erken kalkıp işte evde şınav çekmedir olsun, borsaya bakmaktır olsun, işte borsayla alakalı videolar izlemek vesaire. Şu an hayatım çok daha iyi ilerliyor. Bu işte The Real World'e başladığımdan beri.
E, o yüzden The Real World'e devam edeceğim. Bu bootcamp'i bitirirken de bu defa sistemi böyle biraz daha scalp üzerine kurmak istiyorum. Daha da scalp, yani böyle beş dakikalık bir sistem falan kurmak istiyorum. Çünkü benim aslında çok vaktim yok çalıştığım için. Yani benim sabah altı yedi gibi kalkarsam dokuz ona kadar falan vaktim oluyor. O üç dört saatte benim işleme girip o dokuz ondan önce işlemi kapatıp kafam rahat bir şekilde işe gitmem gerekiyor. Yoksa, e, işlemi yakalayamıyorum zaten genelde. Çalıştığım saatlere denk geldiği için. E, o yüzden yeni kuracağım sistemi o, oraya o saatler arasında bir yere koymaya çalışacağım. Hmm, bunun dışında diyeceğim bir şey yok. The Real World'e tekrar başladım. E, I C T'yi bir yandan devam ettiriyorum. I C T'yi de şunun için bıraktım bir nevi. Çok uzun videolar, yani seriyi bitirmem yaklaşık bir yıl falan sürecekti. Dolayısıyla önce The Trader Bootcamp'e başlamak istedim. Çünkü benim aslında sorunum bilgisizlikten ziyade bu işi düzenli olarak yapmamam. İstikrarlı olarak devam ettirememem. O yüzden önce o kısmı düzeltip sonra zaten olan bilgimle, yani sistemimi denesem sadece olacak zaten bir şeyler. Sistemi denemediğim için de biraz heyecanlı davranmaya, biraz hızlı olsun diye uğraştığım için para kaybedip duruyorum sürekli. Mesela şu andaki işlemde olduğum, e, yani şu an içinde olduğum işlem bile aslında belirli bir sistemim değil aslında. Şu an bu işlemde olmam bile hata. Yani ne düşündüm? E, burada gelmiş range'e girmiş dedim. Burada range'in yarısında destek alacaktır diye düşündüm ve buradaki Allah buradaki likiditeyi alıp yukarı gider diye düşündüm. Ki Bitcoin düştüğü için hala gidemiyor. Belki gidecekti. Şu an iyi direniyor yani burada. Ee, ya bu şekilde sonuç olarak The Real World'e katıldım. Tekrardan bootcamp'e başladım. Yeni bir sistem kuracağım. iki üç saat içinde birkaç işleme girip günü kapatabileceğim şekilde. Ee, şu anlık durumlar böyle. Ve biraz da hayatımı düzene sokmaya çalışıyorum. İşte gerek kendime verdiğim günlük görevler, gerek haftalık görevler olsun. Bu şekilde şimdilik böyle gidiyor. Bakalım önümüzdeki hafta ne olacak.